Denizler neden tuzludur? Merhaba minikler. Okyanusların ve denizlerin neden tuzlu olduğunu merak ediyor musunuz? Haydi hep birlikte bu gizemi çözmeye çalışalım. Yağmur yağdığında yağmur suyu kayaların ve toprağın içinden geçer. Bu sırada su kayalardaki ve topraktaki mineralleri çözer ve onları minik parçacıklar halinde denize taşır. Nehirler ve akarsular da aynı şekilde mineralleri denizlere taşır. Bu minerallerin çoğu sodyum ve klorürdür. Yani tuzun ana bileşenleridir. Deniz suyu buharlaştığında su buharlaşır ama tuz geride kalır. Bu da denizlerde tuz birikmesine neden olur. İşte bu yüzden denizler tuzludur.